Ben sana airdrop atarım bu arada.
Selam. Hi YouTube.
Mesela bu video şey mi olacak sadece? Ilgınla Uno oynuyoruz.
Evet.
Çok yanlış satayım. YouTube içeriğime bakar mısınız? Ve bu video patlarsa mesela çok komik olmaz mı?
Bizim e, benim kanalımın en çok izlenen videosu ne biliyor musun?
Ne?
Ilgın'la plastik bardaklar oynuyoruz.
Ciddi misin?
Aç bak. En son oydu.
Oha. Niye bu?
Sevildi.
Çocuklar açıp acaba bunu mu izliyor? Bak bu da olabilir. Neredesin bakayım?
Çocuklar muhtemelen o videoyu izlediyse zaten
Çok kötü örnek oluyorum. Yok kız senin şey eee, gitar kursu carçurt vlogu. Arada 10 görüntülenme var ama yani cidden.
öyleymiş gerçekten.
Vlogum koymuş. Benim peki full time izleyiş.
Ben başlayacağım.
Başla. <laughs> Ya bunu insan... Allah'ım. Ben daha kartlarına bakmadım biliyor musun? Bir dakika.
Ben bir şey yapayım mı sana?
Ya. Bunu hatırlıyor musun?
Renk kırmızı <laughs> atamıyorsun artık.
Sarı mı diyecektin peki az önce?
Hayır sarım hiç yoktu elimde.
Sen çekeceğim.
Ama kırmızı da demeyecektim. O an rastgele söyledim yani.
Evlat deyip bağrıma basıyorum ben bunu. Şaka kız şaka.
Mavi. Hoş olmadı.
Bak seversin.
Yedi.
Biraz oynama. Bir dakika ne oluyor? Aa çok aptal ol. Aa şaka yapıyorsun.
Mavi.
Ya gördün mü lan tüm kartlarımı?
Görmedim, bakmadım yemin ederim.
Ya bak gel canın sağ olsun. Benim oyunum senin oyunun. Estağfurullah. Aa ne oluyor?
Uno.
Wait, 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 wait.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Aa.
Bir şey diyeyim mi? Sesi oraya bile gitmiştir. O an beynim zonkladı lan.
Bir de rengi değiştiriyor masum masum. Bakın rengi değiştirmeden oynasaydın kay kaybetme ihtimalim vardı yani.
Evet ya.
Yeşil.
Sen çok kaşınıyorsun. Al kırmızı.
Kel.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık sus.
Bir kere saçım var benim. Saçımın uzunluğuna bakın.
Al.
Mesela şey yapsam, sana döndürsem. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Ya of, yine rengarenk oldum, gay oldum ya.
Yok. Yok kırmızı. Anne.
Ne yaptın ya? Allah kahretsin seni. Ya. Ya <laughs> demin aynısı ben de yaptım biliyor musun?
Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Ya nasıl? Of.
Attı kart da attı sonrasında benim için bitmiştir hocam.
Evet bu arada attım artık. Ben attım mı? Bunu kim attı?
Ben attım.
Ben de mi?
Aynı renkler zaten Ilgın ne? Öyle de bir güven var aramızda.
Dostluk. Ya. Kırmızı. Bak çevir şunu sana bir tane vuracağım.
Yok. Yok. Abi bitti.
Bitmedi. Ay yine bende. Allah kahretsin. <laughs> Ay ya.
Değil mi değil mi? Uno.
En,
Değil mi değil mi? Uno.
en iyi kart sarı. Risk alacağım. Gelmedi özel kart.
Abi bir de bir şey değil mi? Şunu atsaymışım ben. İki yerine sekiz atsaymışım renk değiştirip beni tutmam lazım.
Abi evet. Garson.
O ya. Benim boyum.
Yani ılgın bile 400 lira verdi bana. Sen öyle düşün.
Ilgın'ın bana verdiği bayram harçlığını bir bilsen.
Ne kadar verdi?
İşte vlogda görürsün.
Ufukcuğum bayramı mübarek olsun canım.
Ya şunu söylemen lazım bana.
Az önce diyemeden gittim.
Ben blöf yaptım da 400 lira falan vermez oldum bana. Zaten 400 lira borcum var.
<laughs> 500 lira borcum var Ufuk.
Doğru.
Sana özellikle pembe alayım.
Ilgın o zaman sen böyle para veriyorsan ben de senin elini öpeceğim.
Heh. Öpünce verecektim zaten sana da salak.
Oha sen üniversitede olduğunda para mı verdin?
Tabii.
Tamam anlaştık.
Tamam da sana da vereceğim merak etme. Ben bu arada Ömer Hoca'yla takipleşiyorum ve Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman çok yorucu bir insan oluyor. Ve bazen bir yaşına gibi şeyler atıyor.
Abi Fenerbahçe hiç şampiyon olmadı ki.
Ay Fener dedim.
Senden son dileğim unutma beni.
Galatasaray özür. Ya Ömür Hoca Fenerli yaptım. Ali Fuat Hoca gibi şey yaptım.
Bir de bu birazcık daha Hindistan cevizi olduğu için şey oradakini kendine oluşturabiliyorsun işte ananas olsun şu meyve olsun.
Bunlar patlıyor Belinay.
Evet. İlk defa mı? İlk şey, su maymuncu diyor annemler bunlara bu arada.
Evet bu arada maymuncu gibi. Küçükken su maymuncu istemiştim. Yutmadım da istedim böyle sırf.
Cani insan.
Rabbim, Rabbim adaletin çok büyük ya. Kurbanın oldum ya. Bir avantaj kazandım galiba. Mavi. Uno kırmızı. <laughs> Bardak oyundan daha iyi. Efendim bir uzan. Çok şanslıyım şu an. Ne oluyor? Bir şey alıp geleyim mi? Yani teknik olarak almam gerekiyor şu an.
Yani. Şimdi şike yapacağız. Arkadaşlar e, birkaç tane artıyı falan götümün altına sokacağım. Ilgın hayatının şokunu yaşayacak sonra. Hoş geldin Ilgın.
Ne yaptım? Hile mi yaptım?
Yapmadım. Senin artıyı nasıl kullanamadığını anlattım insanlara.
Set vermemişiz. 3-0 kazanmışız.
Helal olsun bize. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11.
Vallahi helal olsun. Yedeklerimiz bile böyle oynuyor oğlum. Biz nasıl voleybol üçüsü olmayalım? Üçsü.
Açıyorum.
Bunun patlakları Hristiyan cevizi.
Evet o yüzden işte patlaklarını şey yapınca şey oldu.
Evet. Evet. Böyle böyle alıyorum yani. Ben baş.
Başlayabilirsin.
Başlarız.
Sen şimdi dört çekince neyse at tamam hadi.
Yapma.
Var mı?
Sikim.
Ilgın dur dur.
10 ta... E, o el değiştirme kaç oldu oğlum? 12 14 oldu oha.
4, 8, 12, 14 hayır. 4, 6, 10, 14, 18.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ne oğlum 14 15 16 17 18 nasıl dünyanın orada bunların hepsi özel kart mı şu an yani böyle bir şey
El değiştir gelecek Ilgın'a. Ha, En sonunda ben attım. Renk de olsun mavi. Şöyle yapalım. Evet oynamaya başlayabilirsin Ilgın.
Sikiyim. Çok kötü her şey. Hayat şu an ne kadar zor inanamazsın. Oğlum nasıl tüm kartlarım normal kart gelmiş olabilir? Biriktirme bak kartları döverim seni.
Çekiyorum.
Uno. Renk söyle. Vermeden söyle rengi bana ne?
Sarı.
Ama şu an ben oynayacağım değil mi?
Evet.
Ben oynayacağım.
Sarı yok ki.
Allah'ıma artı dört falan. Gelen renge bak ya. Ya biliyordum ya. Senin var ya. En başından beri bunu yapıyordun değil mi?
Ilgın. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen peçete almaya gidince kameralara da söyledim. Şuraya dört tane artı dört koydum. <laughs> Elde de kendime aldım.
Ben de böyle bir şey mümkün olamaz.
Yani şike yaptım birazcık eğlenelim gülelim.
Abi kapatıl ya, kapatıl ya.
Hadi Metehan abi kameranı al.
Diğerini de göstere göstere attım ama.
Şey, ee, kırmızı.
Mavi.
İmdat! Aa! Güç!
Ya yok ki.
Tamam önce. Oo! Oo!
Yok. Bir anda gaza geldim. Hepsini bir anda attım ama.
Kırmızı.
Yok.
Bunu.
Yeşil.
Aa, anne. Oha bu ne? Oha!
Hangisini atayım onu biliyor musun? Bunu.
E tamam. Abi ya Belinay. Bak iki seçeneğim vardı anladın mı? Bakın sarı kırmızı 5.
Sinan hocam.
Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var bende var bende var.
Ama 5-0 olan 5 ya. Bunların da 5. yıldızı tam bizim şeyin üstüne geldi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Annene birazcık
Bu ne zaman yaşandı?
işte şimdi gördüm mesaj attın da bugün bugün içerisinde yazdım annene.
Ha.
Bir de falan.
5 puan demek. Ha, bir de ha biz temizlik yapıyorduk. Normalmiş görmemiz.
Çok sıcak. Ah kıyamam sen saçını da toplayayım.
Topluyorum bu arada. Yani toplanmak denirse ona.
Böyle yapınca çok güzel olmadı mı?
Her türlü çok güzel.
Salak biraz geç anladı.
Ama çok güzel oldu bu arada.
E sana kart vermedim mi?
Tamam.
Ha, yok, korktum abi. Başlayayım mı?
Sen başla. Başladım ellerde hep bir terslik oluyor.
Şimdi sonra yapıyoruz.
Ne olur? Al. Ben seni öldüreceğim.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Ya oh, altı mı?
Uh, evet.
Üç, dört, beş.
Ha, bir de bende değil mi?
Oh rengarenk oldum yine. Anasını satayım. Sen de bu arada ben çektim.
Bulacağım bulacağım. Dört bulacağım. Aha bulacağım. Allah kahretsin. Aa dur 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 onu geri al. Şey e, sarı.
He.
Yapma ya.
Başka sarım yok.
Yok değil mi ya? Çok kart çektim unutuyorum kartlarımı ayıptır söylemesi.
Bende de yok ki.
Tamam ya artık
Ya. Anasını satayım. Sen atacaksın yine. Bende mi?
Evet.
Kazanabileceğim hiçbir şey kalmadı Ilgın.
Aa.
Kırmızı.
Aa varmış kız elimde kırmızı. Pardon pardon. <laughs> Varmış elimde kırmızı bir. Ay ya. İkisi de aynı karttı bu arada biliyor musun yani? Tepki veremiyorum artık. Ben de mi?
Evet.
Bir dakika kırmızım vardı bir tane daha. Da- daraldı mı? Da-
Onu renkte ben şimdi gideceğim biliyorsun değil mi?
Gideceğim mi? Yeşil olsun ver bari. Umarım yeşil. <laughs> Bir dakika o taraf görmeden anlatıyorum.
Neyse yeşil değildi.
Aa, maviymiş.
Abi elinin yüzde doksanı mavi Ilgın.
Evet.
Ben bir kere şansımı deneyeceğim. Sonra yeşil var zaten atarım. Sen de çekeceksin sonuçta.
Hayır ya.
Ay mavi var.
İkisi farklı renk bari. O kadar diyeyim. Onu.
Tamam elindeki mavi bir.
Bitmeyeceğim bile evet yani bitmeyeceğim bildiği için.
Mavi bir. Mavi bir elindeki.
Değil mi?
Evet.
Hmm. Ona ay oldu. <laughs>
Risk alacağım ama
Onu. Neyse artık elindeki rengi bilmiyorsun.
çok büyük bir risk olacak benim için. Şu renkler arasından
Bakmayacağım hocam.
bakabilirsin bak bak.
Doğru lan bu benim elim.
Şu renkler arasından bir renk atacağım.
Onları biriktirdim ben. Bende mi şu an? Yok sende.
Ben de. Çok korkuyorum. Düzgün bir rakam atayım bari.
Galiba orada yok ya.
Tamam 8 attım. 8'e karşılık gelmedi. Bir daha 8 atabilirim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Dur, onu al onu.
Hay. Dur. Mavi. Tamam mavi yok elimde. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dur, ey, ey, kırmızı.
What the hell bro?
Artı iki var. Aa, o yok mu? Kırmızı.
Üçe üç attım ne atayım?
Ay ben ha bir an evet. Yani mavi alabilir miyim? Abi
Ben buradan bitersem var ya.
dörtlük yapacaktım yapmayacağım. Bir şey diyeceğim. Dur. O bende var mı? Yok. Ne oluyor? Yine yok.
Biteceğim herhalde arkadaş.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Oğlum ne oluyor? Aa. Aa!
Wait, wait, wait.
Al.
At.
Ulan. Ay! Ya. Abi.
Sarı var elinde.
Bilemem Ulan.
Amına koyayım. Ama, ama yine de iyi ilerledi. Ama yine de iyi ilerledi.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Evet, bayağı iyi ilerledi, yalan yok. Çok eğlenceliydi bu el. Bu aşırı eğlendim.
Lütfen.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la.
Ay.
Vay babanı şarap
Kırmızı.
Ya ne yapıyorsun ya? Ağlayacağım ya.
Önce beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor.
Olmaz el değiştirme çıksın şu an bittim mesela.
Yok ki kırmızımda.
Sarı.
Sen atacaksın yine.
Uno. Çok korkuyorum ben baya baya gidiyor. Abi kazandım zaten. Bu vardı. Of. Oyun başına çıktı sana bu. Biliyordum abi çok sakin oynadı ya. Çok rahat oynadı. Yok oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ilgın ve Belinay oyunda <laughs> bir günün daha sonuna geldik. Galiba yandım.
Muhtemelen ben de.
Yanaklarım kıpkırmızı olmuş.
Ee, kaç yaklaşık iki buçuk saattir falan oynuyoruz.
Hayatsız gibiyiz. Biz bir oyuna başlayınca bu kadar oynamamız sağlığımız açısından iyi mi bilmiyorum.